Uygun çifte uygun protokol, yani bireyselleştirilmiş tedavi tüp bebekte şu an olmazsa olmaz izlemek istediğimiz yol.
Yeni Ankara T V ekranlarından herkese merhaba. Önce Sağlık programına hoş geldiniz. Pek çok çiftin hayatına dokunan, kimi zaman sabır, kimi zaman cesaret isteyen çok önemli bir konuyu ele alacağız. Tüp bebek ve doğum şekillerini. Bunu da kadın doğum uzmanı doçent doktor Zeynep Aslı Kaplan hocamızla beraber işleyeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam ilk önce başlamak isterim. Tüp bebek tedavisi nedir? Kimler için uygundur? Hangi durumlarda önerirsiniz?
Tüp bebek tedavisi bizim için bir yardımcı üreme tekniğidir. Doğal yollarla gebe kalamayan çiftler kim bunlar? otuz beş yaş altında bir sene düzenli ilişkiye rağmen gebelik elde edemeyenler, otuz beş yaş üstünde altı ay süreyle gebelik elde edemeyen çiftler.
Hı hı.
Bunun dışında da ek gruplarımız var. Mesela kalıtsal S M A gibi ve benzeri bir sürü hastalık taşıyan çiftlerimiz var. Bu çiftlerde kendiliğinden gebe kalabiliyor olsa bile sağlıklı embriyo seçimini sağlamak için yine tüp bebek tedavisi yapabiliyoruz.
Hocam tüp bebek tedavisinde başarını, başarı oranlarını arttırmak için neler yapılmalı?
Tüp bebek tedavisinde başarı öncelikle yaşa bağlı ve çiftin infertilite sebebine bağlı çeşitli faktörlerden etkileniyor.
Evet.
Genel sağlıklı yaşam tarzı da elbette ki her zaman doğurganlığın temelidir. Doğurganlığı ileri yaşa bırakmamak her zaman önemlidir. Çünkü ileri yaş gebeliklerinde tedavide ne kadar en güncel, en doğru protokolleri uygulasak, en iyi laboratuvarda bile çalışsak başarı oranı limitli kalmaktadır. Bunun dışında kullanacağımız ilaç protokol seçimleri, güncel tedavileri takip etmek, laboratuvarda iyi bir embriyolog ile çalışmak bizim için tedavi başarısında olmazsa olmaz.
E, peki günümüzde tüp bebek başarı oranları yaşla birlikte ne kadar düşüyor? kırk yaş üstü olsun veya genç kesim olsun, bunlar da nasıl oluyor hocam?
Normal yaş grubunda tüp bebek başarı oranı yaklaşık yüzde kırklarda. Tabii çok gençlerde başka bir problem saptanmadıysa yüzde altmışlara kadar bazen çıkıyor.
Hı hı.
Ancak kırk yaş üstünde çok ciddi bir düşüş var. Bu hem yumurtalık sayısıyla ilgili hem de kalitesiyle ilgili. Sayının azaldığını biliyoruz. Bazı testlerimiz de var bunu ölçen. Hem gözümüzle saydığımız çok basit yumurta sayısı hem bazı laboratuvar tetkikleri fikir veriyor. Ancak yumurta kalitesi bunlardan tamamen bağımsız ve tetkiksiz bir faktör. Bunlarda da başarı eğer örneğin kırk yaş üstünde A M H değeri sıfır nokta bir iki civarına geldiyse çiftin de sağlıklı bir gebelik ve canlı doğuma ulaşma ihtimali yüzde birde kalabiliyor.
Hocam kimlere tüp bebek tedavisini önerirsiniz?
Kimlere tüp bebek öneririz? Eğer evlilik öncesi taramalarda saptanan bir genetik hastalık varsa ya da taramaya dahil olmayan ama aileden bir bilinen bir genetik hastalık varsa genetik tanılı tüp bebek yapılabilir. Ama bu özel durum haricinde çiftler Kendiliğinden gebe kalamadıysa bu söylediğim sürelerde altı ay ila bir yıllık bir dönemde o zaman tüp bebek tedavisi yapıyoruz.
Hı hı. Hocam tüp bebek tedavisinde yapay zekanın yeri nedir? Bu teknolojinin başarı oranlarına etkisi neler olacaktır?
Yapay zeka hayatımızın her alanında var. Bunu biliyoruz. Hayatımıza girdiği gibi tıbba da uygulamaları girdi.
Hı hı.
Ama yapay zekada şunu bilmek lazım. Şu an için insandan üstün bir zeka değil. Ona ne öğretilirse onu bilen, kodlayan ve algoritmalarla öneride bulunan bir sistem bu. Yapay zeka tüp bebekte daha çok biz embriyo seçiminde kullanıyoruz. Embriyo dediğimiz şey ne? Yumurta ve sperm döllendikten sonra o birleşimle ortaya gelen insan öncüsü aslında bir hücre yumağı. Bunun da bizim uluslararası kaynaklarda bir sınıflandırmamız var. Nasıl insanlara baktığımızda kilolu, zayıf, çok obez kişinin sağlıklı olmadığını, çok zayıf kişinin sağlıklı olmadığını bilebiliyoruz. Bazı fiziksel özellikler bize kişinin sağlığıyla ilgili fikir verebiliyorsa embriyoda öyle. Hücrelerin düzeni, berraklığı, bölünme hızı, bölünme şekli, bazı böyle pürtüklü görünümler diyeyim, hani bazı pütürler embriyo kalitesinde bize fikir veriyor.
Hı hı.
Bunlar yapay zekaya yükleniyor. Aynı şekilde bu embriyoların hangisinin başarılı olduğu, hangisinin tutunma ve canlı gebeliğe ulaşmakta daha iyi olduğu yükleniyor. Yapay zeka bir istatistiksel model ile bize diyor ki embriyo seçimde bu embriyo iyidir, buna öncelik verin, bunu seçmeli. Bu tarz bir mantığı var ama yapay zeka tamamen insandan arındırılmış ve başarı oranı şu an için arttırmış bir kategoride değil. Her zaman için onda da tecrübeli embriyoloji uzmanı embriyonun iyisini zaten yapay zekadan da iyi seçer.
Hı hı.
Bizde de protokol seçiminde e, yol gösterici olabiliyor. E, şimdi tüp bebek tedavisi standart değil. Hani boğazımız ağrıdı, verdiğimiz standart bir antibiyotik yedi gün sabah akşam kullanın diyoruz. Bu öyle değil. Her kişiye kısırlık sebebine göre, sağlık durumuna göre, embriyo donduracağımıza mı yoksa taze vereceğimize mi göre bazı ilaç seçimlerimiz var ve bu protokol seçimlerinde başarı değişebiliyor. Uygun çifte uygun protokol, yani bireyselleştirilmiş tedavi tüp bebekte şu an olmazsa olmaz izlemek istediğimiz yol. Yapay zeka bu noktada çiftlerin özelliklerine ve protokol seçimine göre bize fikir verebiliyor ama her zaman klinisyenin tecrübesi, karşımızdaki çiftin bireysel özellikleri daha önemli oluyor. Yani hastalık yoktur, hasta vardır diyoruz.
Hocam peki bu direkt sizin tercihiniz mi yoksa hastaya yapay zekaya bir iletişim bilgisi veriyor musunuz? Yani ben orayı anlayamadım.
Yok, yani pratikte zaten hastamızla görüşüp biz kendi uygulamamızı yapıyoruz.
Hı hı. Kendi.
Bazı embriyoloji uzmanları ve laboratuvarları yapay zeka sistemine dahil etmiş durumda.
Hı hı.
Ama pratik o konvansiyonel tıp dediğimiz klasik tıp hala şu an günümüz pratiğinde kullanılıyor.
Peki ileriki dönemlerde hocam tüp bebekte yapay zeka daha çok gelişir mi yoksa artık vatandaş doktorlarımız daha doğrusu direkt buna mı yönlenir? Onu merak ettik.
Yapay zeka elbette ki gelişecektir ama yapay zeka geliştikçe insan köreliyor. İnsan faktörünü dış, dışarı aldığımızda yapay zeka geliştirecek unsurlar da geri kalacaktır.
Hı hı.
O yüzden birlikte ilerleyeceğini düşünüyorum ben.
E, peki hocam, tüp bebekte elde edilen gebeliklerde düşük, erken doğum veya gebelik komplikasyonları riski doğal gebeliklere göre farklı mı? Normal mi yoksa sezaryen mi oluyor? Nasıl değerlendirirsiniz?
Tüp bebekte komplikasyon oranları bir miktar artabiliyor.
Hı hı.
Neden dersek bunun bir kısmı zaten ileri anne yaş gebeliği. İleri anne yaşı gebelikte düşük oranında artma, erken doğumda artma, gebelik sürecinde gebelik zehirlenmesi dediğimiz tansiyonda artma gibi durumlarla ilişkili. Bir grup tüp bebek hastamız direkt polikistik over sendromu sebebiyle bize başvuruyor.
Hı hı.
E, polikistik over sendromu demek aslında metabolik bir durum. Daha çok obezite artmış, insülin direnci ve bozulmuş şeker düzeyleriyle ilgili. Öyle olunca gebelik şekeri artmakta ve gebelik şekeri direkt e, iri doğum, doğum travması, e, bebekte bazı sıkıntılarla da ilişkilendirilmekte. O yüzden tüp bebek tek başına gebelik riskini artırır demeyiz ama tüp bebeğe bizi yönlendiren kişideki mevcut riskler aynı şekilde riskini taşıyor gebelik boyunca.
Taşıyor. E, hocam tüp bebek birazcık daha risklidir belki, yani şey olarak ailenin psikolojisi anlamında olarak.
Evet.
Burada hanımlarımız veya erkek bireyler beslenme, uyku düzeni, stres yönetimini bunu nasıl düzenlemeli tüp bebek tedavisi sürecinde?
Ailelere öncelikle sağlıklı yaşamla ilgili bilgi verilmeli. Örneğin bize geliyor aileler, sperm hızı yavaş, sperm sayısı çok düşük.
Hı hı.
Öncelikle babaya soruyoruz ki sigara, alkol var mı? Çoğunda var babalarımızın. Ve sigara biliyoruz ki akciğer kanseri yapıyor, kalp krizi riskini arttırıyor. Sesimize kadar sigara içenlerin sesi değişiyor, cildi değişiyor, göz altları daha mor oluyor. Yani gözle gördüğümüz şeyler, dışarıdan göremediğimiz şeyler de işte o toksinlerin verdiği hasarla birlikte sperm kalitesi. Kadın da aynı şekilde yumurta kalitesi. Stres çok önemli bir faktör kişinin hücre yaşlanmasında.
Hı hı.
Çünkü longevity dediğimiz bir alan da şu an artık gündeme gelmekte. Sağlıklı ve uzun yaşamı. Ee, tabii ki bu stresli yaşam tarzı, işlenmiş gıdalar, toksinlere maruziyet, katkı maddelerine maruziyet, çevresel toksinler, plastikler, endokrin bozucuların hepsi başarıda tabii ki yani kişinin sağlığını bozduğu için etkili ve tüp bebek süreci yüzde yüz garantili bir süreç de değil. İleri yaşta bu başarınız daha düştüğünü biliyoruz.
Evet.
Bazen çok ağır durumlarla karşı karşıya kalıyoruz ve her tekrarlayan siklusta çiftin maruz kaldığı gebelik başarısızlığı ek olarak toplum baskısının da var olması çiftlerdeki stres yükünü arttırıyor. Uygun çiftlerde psikolojik danışmanlık ve gerekirse psikiyatri desteği başarı oranını tabii ki artıracaktır.
Hocam sezaryen konusuna geçmek isterim. Peki sezaryen doğumun özellikleri, riskli gebeliklerinde anne ve bebeği koruma açısından sunduğu faydalar nedir? E, normal doğum ve sezaryen doğumu karşılaştırırsak nasıl olur hocam?
Ee, Sezaryen doğum oranları biliyoruz ki ülkemizde dünya genelinde lider olarak seyretmekte. Bunun pek çok faktörü var. Sezaryen evet bir doğum şekli, bir noktada da kurtarıcı bir ameliyattır. Ama farklı sebepler insanları sezaryana yönlendiriyor. Ben sağlık tarafından baktığımda özellikle taşrada yeterli donanımın olmaması, ülkemizde artık ebelik mesleğinin hak ettiği değer ve tecrübeyi görmüyor olması, tecrübeli ebelerimizin olmaması ve halk tarafında da sürekli hani doğumu doktor yaptırır inanışının baskın olmasıyla ebelerin doğumdan dışlanması sezaryen oranını arttıran en önemli sebeplerden birisi.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki e, sosyal medya olsun, çevre olsun, kadınların normal doğumun getireceği süreçten korkması, sancıdan korkması, doğumla ilişkili halihazırda bildiğimiz bazı komplikasyonlar var. Zor doğum, doğumda oksijensiz kalma, büyük yırtıklar ve doğum travmaları, tabii ki bunlar istemediğimiz ama öngöremediğimiz durumlar. Ailenin bu riskleri almak istememesi, doğum yaşının ileri gelmesiyle birlikte kadınlarda ben zaten bir tane çocuk doğuracağım, ona da gelmişim otuz sekiz kırk, kırk küsur yaşına, normal doğumda da bunu riske atamam beklentisiyle ileri anne yaşı bir sezaryen gerekçesi olabiliyor, çoğu zaman kitabi de var. İleri anne yaşıyla birlikte sezaryana kayılması bu oranları arttırıyor. Tabii ki medikolegal durumlar da var. Hekimlerin üstünde çok ciddi bir tazminat baskısı var.
Hı hı.
Bu dünyanın hiçbir yerinde bu şekilde işlenmezken, örneğin doğumda olan çok basit bir komplikasyon, basit demesek bile, istemesek bile gördüğümüz mesela tuvaletimizi tutan kaslarda meydana gelen yırtıklar olabilir. Doğumda bebeğin omzunda takılma olabilir. Bunlar öngörülemeyen şeylerdir. Avrupa'da örneğin hekim bununla ilgili bir ceza yaptırıma tabi tutulmuyor. Çünkü bu doğumun doğasında maalesef ki var. Ancak Türkiye'de çok ciddi cezai tazminat durumları olduğu için hekimler bundan da korkarak gebelerini daha çok sezaryana maalesef ki yönlendiriyor.
Ee, hocam anne adayının doğum korkusu, psikolojik durumu ve tedavi sürecinde burada çiftlere neler önerirsiniz?
Doğum korkusunda öncelikle annenin bir ebesinin olmasını isterim. Bu bazen slogan olarak da sağlık hizmetine sokuluyor. Her gebeye bir ebe.
Evet.
Ama ülkemizde ebe çok, tecrübeli ebe az, yetişmiş ebe az, doğuma sahip çıkan ebeye ulaşmak maalesef ki zor. Ebe danışmanlığında doğuma hazırlık, özellerde de var, devlet hastanelerinde de var, gebe okulları var. Doğum süreciyle ilgili bilgilendirmeler, eğitimler, ailelerin bunlara katılması.
Doğru kaynaklardan bilgi alması. Çünkü sosyal medyayı ben takip ediyorum. Çok ciddi bir, bir bilgi kirliliği var doğumla ilgili.
Hı hı.
Doğuma ebeler ve doktorlar sahip çıkmayınca ya da yetersiz kalınca iki üç haftalık sertifikalarla oluşan meslek grupları var doğumla ilgili bilgilendirici. Hani bunlardan değil de doğru kaynaklardan, doğru bilgiyi alarak belli kurumların ya da hekimlerin organize ettiği gebe okullarına katılarak bir ebe ile gerekirse süreci yöneterek doğumu çok daha rahat ve güvenli atlatacaklarını ve evet sancılı bir durum olsa bile en azından hayatınızın en önemli anı belki bu ana daha rahat ve hazır olarak girecekleri için benim önerim bu olacaktır.
Hocam daha önce de sezaryen doğum yapmış birisi sonraki gebelikte normal doğum yapabilir mi? Bir de bu konuyu alabilir miyiz?
Evet, sezaryen sonrası normal doğum yapılabilir ancak bizim bunun için belli kriterlerimiz var. Ee, önceki doğum neden sezaryen oldu?
Hı hı.
Baş pelvis uygunsuzdu, bebek başı ve annenin kemiği uygun olmadığı için mi ilerledi? Yoksa farklı sebep mi oldu? Annenin tansiyonu yükseldi, bebek çok iriydi, normal doğuma uygun değildi ya da farklı sebepler mi vardı? Bunu bilmek lazım. Çünkü baş pelvis uygun değilse eğer sonraki doğumlarda da bu başarısızlık riski artmaktadır. Onun dışında önceki sezaryenle mevcut doğum arasında en az iki sene olması gerekir ki rahim kendini onarsın. Yine eski sezaryen dikişinin belirli bir kalınlıkta olup olmadığını biz ultrasonla kontrol ederiz ki bizim en korktuğumuz komplikasyon bu sırada rahim yırtılmasıdır.
Evet.
Gördün mü derseniz evet, doğum evinde binlerce doğum yaptırırken ben bunlara şahit oldum. Çok katastrofik, çok yıkıcı sonuçları olabiliyor. Sezaryen sonrası normal doğum ticari bir unsur haline de geldi. Bazı annelere bu şişirilerek pazarlanıyor ve anneler bunu çok büyük bir başarıymış gibi algılamak isterken aslında kendi risklerinin farkında olmuyor. Normalde rahim yırtılma riski yüzde ikiyi geçmez. Ancak doğru kişide denendiğinde yüzde ikiyi geçmez. Ama bütün bu risk saydığım faktörler kişide varsa bu kişi çok daha komplikasyona açıktır. O yüzden doğru seçimle doğru anneleri sezaryen sonrası normal doğuma yönlendirebiliriz.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Peki hem tüp bebek tedavisi düşünen çiftlere hem de doğum şekli konusunda kararsız kalan çiftlere ne demek istersiniz buradan?
Tüp bebek tedavisi düşünen çiftlere şunu öneririm. Mutlaka bir hekim kontrolünde gitsinler. Gebe kalamadılarsa mutlaka sebepleri araştırılsın. Çoğu zaman kadınlar doktor yolunu aşındırır, erkekler hiç gelmez.
Hı hı.
Ancak erkek infertilitesi dediğimiz olgu vakaların üçte biriyle yarısına kadar uzanır. Kadınlar nafile bir çabayla gidip gelirken bazen bakıyoruz ki erkeğin sperminde ciddi bir bozukluk var ve bu yüzden gebe kalamıyor.
O yüzden çift olarak gitmeleri, değerlendirilmeleri gerek. Eğer yaşları otuz beşi geçtiyse zaman kaybetmeden gitmeleri gerek. Doğum şekli konusunda da kişinin mevcut gebelik takibi yapan hekimiyle olan iletişimi önemli. Mevcut riskleri neler? İri bebek var mı? Annenin pelvik yapısı doğuma uygun mu? Bebeğin doğumda yaşayacağı bir sıkıntı potansiyeli var mı? Bunları bilmeleri lazım. Normal doğum ve sezaryen doğumun kendi özelinde olan komplikasyonlarını bilmeleri lazım. Çünkü normal doğuma da karar verecekseniz mevcut riskleri bilerek bu yola girmeniz gerek.
Hı hı, evet.
Çünkü gebelik ve doğum bir e, gül bahçesi değil maalesef. E, ve bir ebe e, edinmeleri ve o ebeyle birlikte de süreci e, aktif yönetmeleri ve gebe eğitimlerine katılmalarını öneririm ben.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Çok güzel bir program oldu. Ağzınıza sağlık. Evet, Önce Sağlık programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça